Evet arkadaşlar, az önce yanlışlıkla Miray kapattı. Son bir tane daha bölüm oynayacak, zaten direkt bitecek.
Evet arkadaşlar.
Devam. Son bir tane bölüm oynayıp bitiriyor arkadaşlar. Yani bu videoya ilk girdiyseniz diğer bölüme girin. Ne yaptın? Ben şurayı ben geçirdim. Bitsin bir dakika, zaten bir dakika oynayacağız, kapatacağız. Yani bu, ilk bu videoya girdiyseniz diğer videoya girin. Çünkü yanlışlıkla kapattı. Yani üç bölüme ayırdı videoya.
Dur dur dur.
Yine aynı soruydu. Terledim, bu ne ya? Ya bu niye buydu? Şunu şu tarafa koysana ya. Onu açmasaydın keşke. Onu açmadın. Onu açma. Onu açma diye git.
Tamam.
Sen onlardan kaçmaya çalış, tamam mı?
<coughs>
O ninja yaydan kaçmaya çalış. Yani onu öldür, ninja yaydan kaç sonra. Ben sonra tek <laughs> sonra halledeyim çünkü video bitsin artık. Sen ninja yaydan kaçmaya çalış. Lütfen kaç. Bak üç tane ninja. Bir tane de testere. Testereye koyar. Şimdi yıldız neyse yıldız ben sonra yayayım. Boş ver. Boş ver boş ver sonra yayayım ben.
Ana dur.
Ya bu çok zor. Ben bunu bunu sen geçemez. Hey. Aa geçti. Hey ya. Ne yapma? Allah! Ben niye geçeyim dedim sana, bu yüzden işte.
yirmi ama ama da
Bir tane daha. Bir bölüm kaydı, bir bölüm. Bir bölümü iki saatte geçemiyoruz.
evet ya, çok zormuş o. Ama geçecek.
Ben geçiyorum. Ben geçiyorum. Bırak. Bırak geçiyorum. Bak beyin başıma ayrı. Son bir zaten son bir tane şey, iki tane bölüm koydu, onu da geçip bırakacağız.
Ne?
İki tane.
Roblox? Roblox?
Yok yok sonra, sonra biraz biraz dinleneyim, çekeriz sonra.
Hmm. Televizyon izleyeceğiz, ondan sonra çekeceğiz.
Tamam.
Ben televizyon açayım o zamana kadar.
Ben televizyon izlemiyorum he. Çok oynadım.
Hayır, oyun, oyun oynayacağız, oyun.
Ben ben oynamıyorum. Aa önce bir şey oynuyormuş, tamam.
O zaman çizgi film izleyeyim.
Ben izlemiyorum da. Gözlerim bozuluyor. Ya aman yıldızı sonra yayayım ya.
Roblox'u da çekelim sonra şey bitsin. Roblox'u da çekelim, hadi bitsin.
Yok yok sonra çekmiyorum bugün.
Hmm, lütfen.
Sonra çekeyim Roblox'u. Basımı hayırdı. Basıma arkadaşlar bakın, basımı ağrıyor yine de bu çocuk size video çekmek için uğraşıyor ya. Zaten kam oradaki kamera da bozuktu, facecam yani.
Lütfen.
Ters döndüm ben, normalde düzüm. Son bölüm, hadi oyna oyna da geç. Bitsin. Hadi. Diğer beş bölümde yayın oynayayım.
Benim için açtı bu arada.
Yiyoruz. Gördü herkes. Ninja'yı öldü. Sana yardım etti ama sen ona güvenme. Yoksa seni öldürüyor. Sen oyunu.
Allah Allah. Ben buraya geçemiyorum.
Kameraya oydu. Facecam bozuldu arkadaşlar. Bak ben normalde tersiyim. Şu an düz oynuyorum. Bozuldu.
Ben galiba böyle oynayacağım galiba.
Arkadaşlar ne facecam bozuldu ama şu anda onu kullanacağım. Salih bak sana bak şimdi PlayStation, eğer eğer bunu izlediysen bak PlayStation var. Hadi bu kolu. Çek göster göster. Çekiyor mu?
Çekiyor.
Nasıl çekiyorsun ya? Bu da kolu bak. Bak. Hatta bak PlayStation'da orada.
Beni de göster.
Biraz toz yandı. Hatta çok toz yanmış bizim.
Beni de göstersene.
Hatta bak burada tuşları var.
Beni de göster. Beni de göster. Beni de göster.
Bak bu tuş.
Hı. Beni de göster.
Bu tuşu. Bu da diğer tuşu.
Beni de göster.
Nasıl bu? Kamera bozuldu. Kamera cidden bozuldu.
Boş ver ya kamerayı. Hadi Roblox çekelim.
Heh. Ha, yapıyorum. Tamam. Yok yok ben çekemem su bitsin. O, ama mola vermek istiyorum ben sadece.
Sonra biraz mola verelim. Sonra da Roblox çekeceğiz. Ha?
İyi, tamam. Ama bugün Roblox çekmiyorum. Roblox videosu oynar zaman çekmem. Hatta bir iki bir beş on dakika oynayayım. Çünkü çok izledim. Bir saatten fazla oynayamam. Tamam bitti.
Tamam hadi.
Oh, bitti sonunda.
Herkese merhabalar. Bizim mahalleye hoş geldiniz.
Kapatıyorum.
Bu bölümde Üsküdar esnafını geziyoruz.
Hadi. Oha ne güzel.
Ben şu anda tersim ama kamerayı da düz gösteriyor.
Hayır daha oynamıyorduk.
Oynamayacağım dur. Dur kapı çıkayım.
Kaçıncı bölümdeyiz?
Heh.
Yok.
Bu bronz olmuş bir tek. Onu sonra hallederim.
Yirmi kaç?
Su bronz olmuş. Bize diğeri bronz. Onu ya hallettim dur. Biz başka biraz. Bye arkadaşlar.
Hadi.
Bye bye. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi hoşça kalın.